Benim bir şey araştırmam lazım ki o korkunç Joker'in evini bulayım ve onun intikamını alayım. Beni bir kere hapiste mahsur bırakmıştı ama kurtarmıştı beni arkadaşım Gönül. Ve şimdi benim onu hapise atmam lazım. Onun intikamını almam lazım. Şimdi onun evi nerede onu araştırayım ben Google'dan. İşte Google. Google'a girdik. Evet, şimdi buraya Joker korkunç ev yazıyor burada ama biz evini bulmak istemiyoruz. Joker korkunç ev ne alaka ya? Joker, hayır dur öyle yazmayalım. Joker'in evi. Joker'in evi dedik. Videolar var. Buradaki adam Joker'in evine gitmiş. Joker'in evini bastım diyor. Onu yakaladım. O zaman bu adamın evinde o Joker. Benim bu adamın evini bulmam lazım. O zaman buraya şey yazalım. Beyaz saçlı adam. Beyaz saç. Beyaz saçlı adam. Beyaz saçlı adam diyorum. Siyah saçlı adam çıkıyor. Bu mu? Galiba bu. Basayım. Evet, işte bu adam. Beyaz saçlı. Ve burada onun evinin yolunu gösterecek yazılar var. Burada yazıyor hemen. Şimdi buraya gitmemizi söylüyor. Yaşasın, adamın evine gidiyorum. Buraya gitmemizi söylüyor. Evet, sonra şu tarafa. Ev bu. Adamın evini buldum. Şimdi Joker nerede? Adamın evinde Joker olması lazım. Joker nerede? Bu evde adam yok, bir de Joker yok. Acaba neredeler? Uf, hiçbir yerde de yok. Ben boşuna mı o kadar yol yürüdüm? Of, dinleneyim bari biraz.
Sen kimsin?
Beyaz saçlı adam sensin. Peki Joker'i nereye koydun?
Ben Joker'i hapise attım ve onu öldürdüm. Çok ama çok sinirim bastı.
Yaşasın, yaşasın. Joker öldü. Onun intikamı daha da kötü oldu. Beyaz saçlı adam, size hayranım. Joker öldürdünüz. Yaşasın, artık benim Joker evime gelip de beni rahatsız etmez. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Beyaz saçlı adam, müsaadenizle ben gideceğim.
Gidebilirsin.
Gidiyorum. Yaşasın, çok mutluyum. Joker ölmüş ve onun intikamını beyaz saçlı adam ödemiş. Of, biraz ben en iyisi yatayım. Bugün çok iş yaptım.
Film burada bitmiştir. Devamı gelecek.